Ne o mestan, canın neye sıkılıyor?
Soğuma Irza. Sabahleyin benim karıyı bir tokat attım.
Ulan karıya hiç tokat atılır mı?
Yo öyle değil mi arkadaş? Kadın dedin mi vurdun mu duvara yapışacak, taktın mı koluna yakışacak. Öyle.
Ulan bugün bu kaçıncı ya? Ha, bu millet hep sarhoş bir cinsi kardeşim ya. Hop. Sağ yap, sağ yap. Ulan sol yap. Ulan bu taraf, ha bu tarafa bir gel. Allah. Bir dakika ya. Hemşerim merhaba. Hoş geldin. La bu halin nedir? Ya ehliyet ruhsatı alabilir miyim?
İyi günler memur bey.
İyi günler kardeşim. Ehliyet ruhsatı alayım.
Çoluk çocuk iyi midir?
İyidir kardeşim. Ellerinden öperim.
Karı keyfin yerinde mi?
Allah'a şükür ya, uğraşıyoruz işte.
Maaşı değil mi maaş?
Firmalar ne? La kardeşim ehliyet ruhsatı alabilir miyim?
Benim memuruma kesinlikle zam yapacaksın, ondan sonra görev bek.
Doğru diyorsun kardeşim de sen keyfine bak, rahatını bozma. Ehliyet ruhsatı alabilir miyim?
Niye? Bak şimdi. Ehliyet ruhsatı.
Ehliyet ruhsatı. Ne arıyorsun kardeşim?
Düşün.
Bela mı arıyorsun ya? Ehliyet ruhsat altı üstü ya.
Ulan bir dakika müsaade et bana. Düşünürüm nereye koydum onu diye. Bir dakika ya.
Düşün. Ya kardeşim bir bırak daha o aristo pozisyonunu, yok mu ehliyet?
Aa, bak.
Ha bak buradaymış ya. <laughs> Kardeşim şöyle
Ruh, ehliyetim içindedir.
Evet. Oh be, kavuşturana şükür ya. Ha kardeşim bu arada yolda gelirken hem sarhoşsun hem de radara yakalandın.
Ne? Ben ha?
He.
Radara he?
He.
Yakalanmak he?
Yakalandın.
iki yüz kilometre hız yapan araba he? Hava arabalar he? Radara ben yakalayacağım he?
Ya kardeşim işte radara yakalandın, o kadar.
Beni kimse yakalayamaz.
Ya kardeşim gururuna mı yediremiyorsun? Tamam, e radara girdin diyelim ya.
Ben radara girdiysem çıktım.
Ya kardeşim anlamıyor musun? Ötesi berisi var mı? Radara girdin, radara.
E kardeşim girdiysek çıktık. Bir şey mi ettim radara?
N- nasıl?
Ula Şeref, gazetede anket yapmışlar.
Ne anketi?
Issız bir adaya düşseniz yalnız alacağınız üç şey nedir?
Yıllardır yapırlar bu anketleri.
Peki Şeref, sen ıssız adaya düşsen yanan alacağın üç şey ne olurdu?
Ben ıssız adaya düşsem yanıma karımla kaynanamı alırdım.
Helal olsun be Şeref.
Niye ki la?
Demek ki karınla kaynanan o kadar çok sevsen ki ıssız adada bile yanan alıysan.
Ondan değil oğlum.
Ya ne?
Karımla kaynanamı ıssız adada koyup kaçmak için.
Nasıl kaçacak?
Sen demedin mi oğlum? Issız bir adaya düşersen yanan alacağın üç şey nedir?
He.
Tamam. Karımla kaynanam iki.
Bir de helikopter üç.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.